Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben geldim. Yaklaşık bir 2,5 hafta sonra da olsa geldim. Neden video çekmiyorum? Asla geçerli bir açıklamam yok. Sadece böyle kamera karşısına geçip konuşacak enerjiyi inanın ki kendimde bulamadım. Yani türlü türlü bahanelere dayandırdım tabii ki. İşte tripodum kırık, ışığım bozuk, saklama alanım dolu falan diye diye böyle 2 haftayı geçirdim. Ama tabii ki bunların sebebi hiçbir zaman YouTube olmadı ya da video çekmek olmadı. Yani şöyle, geçen sene de bunu yaşadım. Bu sene de artık yaşamaya başladığımı hissettiğim için kendime böyle bir 2 hafta müddet verdim. Hani tamamen şöyle bir özet geçeyim size. Hani bir bardak dolarsa üstüne bir şeyler eklemeye çalıştığınızda böyle sadece taşar yani. Bu bendeki de o misaldi. Böyle sürekli ders çalışma havasına girerseniz ya da kendinizi sürekli böyle işte çok çalışmam lazım gibi şartlandırırsanız işin ucu bir yerde kopuyor. Tabii ki de bunu biliyordum. Ben de kopmadı yani, yanlış anlaşılmasın, kopmadı. Ama kopma raddesine geldiğimi hissettiğim için çalışma saatlerimi azalttım. Yani gün 9-10 saat çalışırken, sabah 5'lerde uyanırken biraz azalttım. Öğlen uyandım. 6 saat çalıştım, 5 saat çalıştım ama çalıştım. Yani işin özüne baktığınızda eve geldim. AYT edebiyatı bitirmek üzereyim. Yani bıraktığım bir şey asla yok. Sadece azalttım. Kendime vakit tanıdım, çevreme vakit tanıdım, gezdim biraz, kendime geldim. Ve zaten anlayacağınız üzere MSÜ geldi. Her şeyden önce Ramazan geliyor. O yüzden zaten bu süreçler olabildiğince zor geçecek hepimiz için. Biraz daha kopma noktasına geldim hissettiğim an bir şeyleri durdurdum, yavaşlattım. Şimdi hiçbir şekilde hız kesmiyoruz ve devam edeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki bana haftalardır video atmıyorsun, şimdi nasıl bu enerjiyi buldun? Arkadaşlar yarın doğum günüm, yani ayın 16'sı. Ve dedim ki kendime verebileceğim en iyi hediye ne olur? Eski düzenim olur dedim. Yani sabah 5'lerde kalkmaya geri dönüyoruz. Günde böyle aşırı olmayacak şekilde çalışmalara geri dönüyoruz. Kendime verebileceğim en iyi hediye gerçekten buydu. Yarın sabah kalkacağım. TYT Özdebir denemesi var. Ona gireceğim. Öğleden sonra da kütüphaneye geçip türevi yarılarım diye düşünüyorum. Evet, geçirebilecek en kötü doğum günü olabilir biliyorum. Ama geçen sene de böyle geçti. Bu sene de böyle geçecek. Ama bunların bir sebebi olduğunu biliyorum. Çünkü önümdeki 40 senenin nasıl geçmesini istediğini biliyorum. O yüzden en azından 2 sene dahi olsa feda etmek zorundayım. Evet, yani çok hoş bir şey değil doğum gününü türev çözerek geçirmek ama önümdeki 40 seneyi kurtarmam gerekiyor. Yani bunun tek yolu türev çözmekse oturup türev çözeceğim dediğim gibi. Yani herhangi bir problemimiz yok. Dediğim gibi sadece kamera karşısına geçip konuşacak enerjiyi bulamadım. Hani böyle Instagram olmadığı için size de böyle belli başlı şeyleri duyuramadım. Ama topluluktan olabildiğince hem mesajlarınıza geri dönmeye çalıştım hem de böyle yaşıyor olduğumu belirtmeye çalıştım. Ve hani çok fazla gelen bir soru var. Ona da cevap vermek istiyorum. Sürekli şey yazmışsınız arkadaşlar. Neden bu kadar hızlı ilerliyorsun? Neden türeve geçtin falan. Arkadaşlar mezun olduğum için yani sizin oturup 2-3 hafta ayırdığınız bir konuya ben bir hafta ayırsam yetiyor. Hatta 4 gün ayırsam, 5 gün ayırsam bile yetiyor. Ha, bu konuda çok iyi olduğum anlamına gelmiyor. Sadece geçen sene yaptığım en büyük hata neydi biliyor musunuz? Tamam, türevi almayı biliyorsun, türevin kurallarını biliyorsun, integrali biliyorsun. Neye yaradı bu? Soruda pişiremedikten sonra. Geçen sene kendime öyle bir vakit tanıyamadım çünkü sürem yetmedi yani. O yüzden bu sene olabildiğince yani Mart'ın ortalarına kadar konularımı bitirmiş bir vaziyette, geometri kısmı hariç.
Bitirmiş vaziyette branş denemelerine geçeceğim. Ki hala şu matematik branş denemelerini çözüyorum AYT adına. Yani 40 soruyu çözemiyorum da ilk 20 soruyu heba etmeyeceğim. Olabildiğince soru tarzlarını görmeye bakıyorum. Olabildiğince soruları tanımaya çalışıyorum. O yüzden dediğim gibi hani kiminize doğru kiminize yanlış gelir ben bilmem. Ama geçen seneki hatamı bu olarak gördüğüm için bu sene böyle bir şey yapmayacağım. Hani yorumlarda çok kez görüyorum AYT edebiyat denemesine başlamışsın erken değil mi falan. Allah aşkına 24 tane soru var. Hani içinden 15 tane soruyu yine yapamasanız dönüp baktığınızda cevaplarını öğrenmiş oluyorsunuz en kötü. Hani bu matematik değil ki çözemediğinizde köşeyi atın. Hani bu edebiyat bilmiyorsanız bir soruda öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden böyle branş denemeleri lütfen küçümsemeyin. Hani oturup da tabii ki de divanda halk edebiyatına geçin demiyorum size branş denemelerine ama olabildiğince erken geçin. Yani işte geçsem erken mi falan karmaşasına girmeyin. Ben gidip de size ilk edebiyat branş denemeniz limit olsun demiyorum. Buna dikkat ederekten kendi seviyenize uygun kolay bir başlangıçta bence branş denemelerine başlayın. Dediğim gibi yani bu videoyu böyle olabildiğince kısa tuttum. Sadece konuşmak istedim. Yarın zaten çokça konuşacağım ve çokça yapacağım şey olacak. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sormak istediğiniz sorular varsa aşağıya da sorabilirsiniz. Artık yarınki videoda görüşmek üzere.